Çıkın lan dışarı!
Baran dur. Ya dursana. Baran. Ya Baran dur, ne yapıyorsun ya? Sus.
Kızım çekil önümden. Lan çıkın dışarı dedim.
Ne yapacaksın gelirlerse ha? Ne yapacaksın? Baran bu silah ne? Katil mi olacaksın sen? Adam mı vuracaksın?
Kızım git şuradan evine ya, çık.
Bu musun sen ya? Sen bu kadar mısın? Ben sizin abinizim diye dolaşan çocuk nereye gitti şimdi? Ya sen böyle mi sahip çıkacaksın? Böyle mi örnek olacaksın Rüzgar'a? Yazık. Yazık, çok yazık.
Maya al şunu.
Ada haklı Baran. Sen de biliyorsun bunu. Ya sen ne yapacaksın bu silahla? Hapse mi girmek istiyorsun? Birini vuracaksın da ne olacak? Sıra onlara mı geçecek? Nereye kadar Baran, nereye kadar?
Onlara dersini verene kadar.
Böyle mi ders vereceksin ha? Böyle mi ders vereceksin sen? Ya sen bu silahı çekersen onlardan ne farkın kalır? Baran ne olur bırak. Bak gidelim buradan lütfen. Çok korkuyoruz, görmüyor musun? Bir sürü şey yaşadık zaten. Bir olay daha kaldıramayız Baran, ne olur. Hadi gidelim.
Vay koçum. Yine mi geldin?
Bana bakın. O tekneciyi bulun hemen. Haydi. Haydi.
Ne oldu lan? Tek başına daha önce yanında bacılarını getirdin.
Korkmuş abisi.
Lan bak adam akıllı konuş.
Konuşmazsam ne yaparsın koçum? Ne bakıyorsun lan?
Baran dur.
Vursana cesaretin varsa.
Baran yapma. Baran.
Hadi koçum, bacılarını al, parka götür. Kumda oynayın biraz. Ha, bu arada yeni eviniz hayırlı olsun. Bakarsın bir gece aniden ziyarete gelebiliriz.
Lan bak aileme dokunursam var ya.
Ne yaparsın?
Baran! Baran! Baran dur! Baran! Baran! Dur! Baran! Durun yapmayın Baran! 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 Baran!